Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü çalışmamızda e, yine altıncı sınıflarla ilgili olacak. altıncı sınıflardaki Türkçe kaynaklarının tanıtımını yapmaya çalışıyorum. E, bu Türkçe kaynaklarımızın da aynen e, diğer kaynaklarımız gibi kendi seviyemize uygun olanını seçebilmemiz için kırtasiyelerden bunların görülüp e, içeriklerine bakılması gerekiyor. İçeriklerine baktıktan sonra kendi seviyenize uygun olup olmadığını tespit ettikten sonra ona göre almanız gerekiyor arkadaşlar. E, o zaman da e, doğru bir tercih yapılmış olacaktır. E, tabii sekizinci sınıftaki sınavların L G S sınavına hazırlanabilmek için e, aslında beşinci sınıftan itibaren başlanılması gerekiyor çalışmalara. E, ama geç kalmamış olmamak için altıncı sınıftan da başlanabilir. altıncı sınıftaki çalışmalarınız, seçtiğiniz kaynakların e, kalitesi, kendi seviyenize göre e, soru çözümleriniz veya sizin gayretinize göre e, bu kaynakların tercih edilmesi sizlerin e, başarınızı ileride etkileyecektir. E, eğer bu başarıyı daha da kalıcı hale getirmek istiyorsanız muhakkak kaynaklarla çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. E, ben şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Videoyu sessizce e, şey yapıyorum. E, en azından sakin bir şekilde kaynaklara bakmış olursunuz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.